Bir çay ocağında normalde çalışıyordum. Bir arkadaşım olarak geldi yanıma. Devamlı oturduğumuz arkadaşımız geldi. Benden bir IBAN numarası istedi. Ben IBAN numarasını hani verdim ona. Bana para gelecek diyerek banka kartlarımı bloke dedi. Ben de tamam dedim, verdim IBAN numarasını. IBAN numarasını verdikten sonra beni aradı. Bir saat, belki bir saat, belki iki saat sonra benden e, paramı geldiğini söyledi dedim. Ben de gittim bankaya, e, gide, giderek A T M'den çektim parasını, verdim, eline teslim ettim. Yani anlattığım konu şu yani, kimsenin hani bu konularla ilgilenmesini istemiyorum ve bu yani iyi bir şey değil yani. Arkadaş olarak konuşayım yani, kim olursa olsun yani kimsenin vermesini istemiyorum. Mağdurum ben yani. Bu durumdan dolayı ben toplam hani yattığım günlerimi hani saymak istemiyorum. Şu hani anlatılacak bir konu değil. Hani kimsenin yanaşmasını istemiyorum, uzak durmasını istiyorum. Bu IBAN numarasından verip de para gelecek diyerek isteyenleri kesinlikle inanmasınlar kimse. Bedel karşılığı vermedi yani. Bana karşılık olarak nasıl diyeyim yani bir sigara parası olarak verdi karşımda. Başka bir türlü olarak bir şey verdiğinin yok. Yani ben de beklenti zaten beklemiyordum ama o arkadaşın hani e, internet dolandırıcı gibi maddelerle uğraştığını bilmiyordum. Sadece bir e, tanıştığımız, çay ocağında tanıştığımız bir arkadaş. Başka bir arkadaş değildi yani. İnsanlık olarak verdim yani. Başka bir türlü olarak hani niyetim olarak yoktu. Benim toplam altı tane dosyam var. Hepsini gördüm. Son, son bir tane dosyam var. Her bir dosyadan üç sene dört ay aldım. Yani toplam cezaevinde sekiz, sekiz ay yattım. Yani bunu ileride istinafta olan dosyalarım var. Bu patlama olduğu zaman yani en az on senenin üzerinde yatacağım bir olay var. Yani bunu kimsenin yani uzak durmasını istiyorum ben. IBAN numarasından kart vereyim diye böyle kimsenin yanaşmasını istemiyorum. Mağdurum yani, işsizim. Yani çocuklarım, çölmeklerim aç. Yani büyük mevkide olan kişiler eğer dinle, yani dinleyen olursa yani bana yardımcı olmasını tavsiye ediyorum yani. Ben mağdurum yani.